Kimi kez oyuncak bir bebeğin, şirin bir sepetin, bir nihalenin, bir şekerliğin ve daha çok sayıda hediyelik ve dekoratif nesnenin beğenimizde oluşturduğu hazzı lütfen bir düşünün. Bize verilen ve başkalarına verdiğimiz bu hediyelerin de el emeği, göz nuru bir ürün olduğunun farkına varırız. Her beceri insanlar arasında ruhsal ve ekonomik bir paylaşımdır aynı zamanda. Bu hediyelik eşyaların küçük ama etkili üretim hikayesine sizi de ortak etmek istiyoruz. Bütün bu eşyaların hangi malzemeden yapıldığını merak ettiniz herhalde. Malzememiz, insan yaşamında binlerce yıldan beri var olan ve beslenmemizde çok önemli bir yere sahip, Allah'ın insanlara ihsan ettiği bir hazine olan mısır bitkisini mucizevi bir biçimde sarmalayan dış kabuğu, yani mısır çödüğü.
Ben Özgül Gençaydın, Sapanca Halk Eğitim Merkezi ve Sapanca Samek'te usta öğretici olarak görev yapmaktayım. E, mısır kabuklarını e, sanata dönüştürerek e, geleneğimizi devam ettirmeye çalışıyorum. Öncelikle e, pazardan her hafta almış olduğum ücretsiz mısır kabuklarını bu şekilde eve getirip tek tek kalın kabuklarını çıkartarak ince açık renkli olan kabukları ayıklıyorum. Ayıklamış olduğumuz mısır kabuklarını uç kısımlarını kesip daha sonra üst kısımlarındaki kalın yerleri de alıp bahçemizde yere bezler sererek bu şekilde yayıyorum. Mısır kabuklarını tek tek ince ince ayırarak bez üstüne seriyorum. Bu şekilde. Bunlar iki üç gün güneşte kurutulmaya bırakılıyor. Daha sonra kuruttuktan sonra da bu şekilde çuvallara konularak rutubet ve nem almayan bir ortamda saklıyorum.
Daha sonra ürün yapmak istediğimizde ürünümüzü oluşturmak için tekrar kurumuş olan mısır kabuklarımızı alıp bir leğen içinde sıcak suda bekletiyoruz. Sıcak suda beklettiğimiz mısır kabuklarını daha sonra şu şekilde şeritler halinde ince ince ayırıyoruz. Ayırmış olduğumuz şeritler halindeki mısır kabuklarını örgü haline getirmek için üç tane üçlü şerit elimize alıp bağlıyoruz. Ve saç örgüsü şeklinde örmeye başlıyoruz. Ve sepet iskeletleri kalıpları üzerinde bu şeritlerle sepet örgüsü şeklinde örgümüze başlıyoruz ve devam ediyoruz. Öncelikle küçük iskelet üzerinde bir sepet öreceğiz.
Evet. Daha sonra da sapını yapıyoruz. Yine bizden faydalanıyoruz. Bu şekilde karşı tarafa geçirip tekrar örgüye kaldığımız yerden bir alt bir üst kullanarak devam ediyoruz.
Bu şekilde kalıbımızın tamamen örerek ortaya bu şekilde bir çanta çıkarıyoruz. Çivilerden örgü işlemi tamamen bittikten sonra tek tek çivilerden e, mısır kabuğu çıkıyor ve ortaya da bu şekilde çanta çıkıyor.
Yüce Yaradan'ın insanlığa bahşettiği nice nimet, hangi insani yeteneklerle kim bilir daha nelere dönüşecek?